Eskiden aramadığın gün yoktu beni. Unuttuğunu sanmıyorum senin. Bir gün gelecek yine arayacaksın. Biliyorum sen kendiliğinden beni. Senin de içinde az daha olsa biraz sevgin var bana. Ama benimki kadar olmasa da var. Biliyorum bunu, hissediyorum.
O beni bir bahar akşamı
Uzun zaman hep sen arardın. Günaydınlarla beni, o günkü işlerini sayardın bana. Bazen de paran kalmadığını ben de sorardım harçlığın var mı diye. Ya gelirdim senin yanına ihtiyaçlar için ya gönderirdim. İtiraz etmeden seviyordum çünkü seni. Senin kırılmanı, üzülmeni istemezdim. Hiçbir zaman beraber olunca ben çok mutluydum.
Neredesin şirin sözlü bebeğim?
Sana bakmalara doyamazdım. Çünkü kısıtlıydı zaman, çabuk geçerdi hemen. Olsun derdim, gördüm ya seni, ömür boyu yeter bana. Hele senin mutluluğun, sıkıntıların da giderilince, gülmelerin rahatlığına diyecek olmazdı. Güller açardı o senin gamzeli yanaklarında. Kıyamazdım sana ben. Sen de oynadın belki benle ama seni çok sevdim inan bana. Başka kimse de bulmadım. Sende bulduğum sevgiyi ben aşık olmadım. Seni görene kadar kimseye zaten ben. Hep iyi ki görmüşüm, sevmişim. Hayata yeni başlamış gibi ben. Sen de çok candan bana sarılırdın. Sana doyamazdım ben. Haftada bir iki saat yeterdi bana. Ömür katardı ömrüme. Bir gün yine eskisi gibi senin beni aramadığın gün olmayacak. Yine arayacaksın beni sen kendin. Aramadığın gün olmayacak. Yine arayacaksın beni sen.
Sevsen gel bana,
Yine arayacaksın beni sen.
yeşil gözlü meleğim, gel bana dön.